Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Ünlü sanatçı Mahsun Kırmızıgül'ün sağlık sorunlarını işittik. Hastalığı nedir, şu an durumu nasıl sizlerle paylaşacağız. Haberimize geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenip destek olabilirseniz çok sevinirim. Mahsun Kırmızıgül ve kızı ABD'ye seyahat edeceklerdi ki kötü haber geldi. Mahsun Kırmızıgül ve eşi Ece Kırmızıgül kızları Lavin'i Amerika'ya okul kaydı yaptırmaya hazırlanıyorlardı. Lakin Lavin'in bir rahatsızlığı vardı. Hastaneye götürüldüğünde test yaptırılmıştı ve testin sonucu pozitif çıktı. Bunun üzerine Mahsun Kırmızıgül ve Ece de test yaptırmaya karar verdiler. Lakin bir tek Mahsun Kırmızıgül'ün ve kızının testi pozitif çıktı. Mahsun Kırmızıgül hastalığı ağır atlattığını, nefes almakta güçlük çektiğini iletti. Mahsun Kırmızıgül'e ve ailesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet arkadaşlar, haberimiz burada sona erdi. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.